Hocam bir diğer sorum zekatla alakalı. Arkadaşımız diyor ki benim dükkanım var, dairem var. Oturduğum daireden ikinci bir daire, üçüncü bir daire var. Bunların zekatını nasıl vereceğim? Kira geliri üzerinden mi yoksa gayrimenkul değeri üzerinden mi zekatı vermem gerekiyor?
Bir insan oturduğu evin kirasını vermez. Kirasını diyorum. Oturduğu evin zekatını vermez.
Zekatını.
İki, kiraya verdiği evin zekatını da vermez. Bu kaç tane olursa olsun. Kiraya verdiği veya kullandığı dükkanın da zekatını vermez kendine aitse. Daha önce bir şey söyledik. Diğer şartlara ek olarak, o şartları tekrar etmeyeceğim artık. Malların kendi üreme kabiliyetinin olması lazım. Üremeyen bir malın zekatı olmaz. Kiraya verilen bir bina üretir ama üremez. Yani mal üretir. Gelen kira senin geçimine yetiyor, artıyorsa zaten birikiyordur. Biriken o malın zekatı zaten verilir. Ama öyle bir binan var ki onun bir iki tane dairen var. Onun kıyla da işte emekli parana da ekleyerek emekliliğin yoksa onlarla idare ediyorsun, geçinip gidiyorsun. Sene sonunda da elinde hiçbir para kalmıyor. Veyahut da kalan da zekat miktarına ulaşmıyor. Haliyle bu insan zekat vermez. Evde kullanılan birden fazla araba olsa bile lüksü elbette ki tavsiye etmeyiz. İhtiyaç olmayanı da tavsiye etmeyiz. Ama bu arabalar üreyen değildir. Neredeki araba üreyendir? Galerideki araba üredir. Ticaret sayesinde üreyen bir maldır. Yoksa evdeki arabalar, kişilerin kullandığı arabalar üreyen mal değildir. Bunların zekatı olmaz. Dükkan gelir getirebilir, kendi zekatı olmaz. Demirbaş eşyaların zekatı olmaz. Bir insanın dev gibi bir fabrikası olsa, diyelim ki 40 milyarlık değeri olsa, 40 milyarda zekat nedir? 1 milyardır. Tamam. Peki fabrika bir şey kazanamıyorsa sen onunla yılı 1 milyar zekat verirsen fabrikayı çökertirsin. Dolayısıyla fabrika üreten bir yerdir, kendi üreyen değildir. Haliyle o ürettiği kazanıyorsa o ürettiği maldan, yani hem maldan hem kazançtan ikisini beraber ne yaparsın? Zekatını verirsin. Demirbaş eşyaların zekatı olmaz. Anlaşıldı?
Hocam,
Ticarette dönen malın zekatı olur, nakit paranın zekatı olur.
arkadaşlar farkındasınız değil mi? Hocam çok farklı bir şey söyledi. Hocam çok orijinal geldi bana bu söylediğiniz şey. Yani genelde şöyle biliriz hani Halk arasında da öyledir. İşte adamın 5 tane dairesi varsa 5 tane daireden toplam yıllık kirası ne kadar? Atıyorum 50 bin lira gelir var. 50 bin liranın üzerinden zekatını verirdi. Siz diyorsunuz ki onun zekatını vermez. Ancak eğer o para birikir ve artarsa, elinde tutarsa o parayı, yani ihtiyacının fazlası olarak elinde kalırsa ona zekat verir. Yoksa oradan gelen kiradan dolayı zekat vermek zorunda değildir. O zaman benim 100, hocam benim 100 tane dairem olsa, 100 tane dairem olsa yine zekat düşmez bana, hepsini harcarım.
Evet. Harcayabiliyorsan harca. Bilmem bir şey demedim. İsraf da ayrı bir haramdır. Ona da dikkat et ama.
Evet. <laughs> Eyvallah da. Ama çok orijinal geldi bana bu.
Bazı kardeşlerimiz şuna kıyas ediyorlar. Diyelim ki zirai ürünlere. Zirai ürünlerde öşür varsa, 40'ta bir varsa nedir? Kira geliri de zirai ürün gibidir. İşte onu aldıkça onun işte 40'ta birini vesaire veyahut da onda birini, bilmiyorum öyle diyorlar mı? Çünkü ben diyeni ve yapanı da biliyorum. Haliyle bu şekilde Mahir İz Hoca aldığı her maaşın bir zekatını verirmiş. O diğer insanlara böyle bir şey yapmak zorundaymış gibi bir atmosfer bıraktı. Bu doğru bir davranış değildir. Fıkhi bir davranış da değildir. Geriye döndük. Yaparsa hayır hasenat işlemiş olur. Ona da bir şey demeyiz. Ama adına zekat denmemeli.
Evet.
Adına hayır hasenat denmeli. Adına sadaka denmeli. Tasadduk denmeli. İyilik denmeli. İhsan denmeli. Başka bir isim vermeli. Zekatın bir ıslah manası var ve zekat düşen mallar üzerinden ve zekat kaidelerince verilendir. Haliyle bu insanlar bunlar nedir? Ne ticari bir maldır ne de şey bir maldır. Haliyle bu insan gelen geliri biti kendine yetiyorsa, artıyorsa, birikiyorsa o zaman zekatı olur.
Yine geçen yılki tartışmaya geri döneceğiz o zaman. Diyeceğiz ki kardeşim senin elinde 1 milyon TL'n varsa elinde bekletiyorsan zekat vermek zorundasın. Ama onu sen git 1 milyon TL'lik bir tane daire al, zekattan kurtul. Ya da arsa al.
Şimdi şöyle olabilir, 1 milyon daire alma, yani esasen bu konuda da çok iyi dikkat etmekte fayda var. İslam'ın ne istediğini anlamamızda fayda var. İslam fabrikaların kurulmasını istiyor. İslam paraların, sıcak paraların piyasaya girmesini istiyor. Piyasanın canlanmasını ve hareketlenmesini istiyor. Bir insan şayet diyelim ki bir gemi satın aldı. Hatta iyi hatırlıyorum, birisi bana soru soruyor radyodayken, radyoya gönderiyor. Benim diyor şurada 17 bin liracık param var. O zaman da 12 bin, 13 bin liraya falan zekat düşüyordu. Nisap miktarı oraya doğru geliyordu. 17 bin liracık param var, ev alırım diye biriktiriyorum. Şimdi diyor ben birisini tanıyorum. Adamın diyor trilyonluk, o yıllarda trilyon geçiyor, trilyonluk gemisi var. Adam diyor geminin %85'ini ödemiş, %15 borcu kalmış.
Şimdi bu adam fakir de ben mi zenginim diyor. O zekat vermeyecek de ben 17 bin liramdan mı zekat vereceğim diyor. Bu anlayış doğru bir anlayış değildir. İslam o geminin yapılmasını istiyor, tamamlanmasını istiyor. Geminin devreye girmesini istiyor. Antalya'daki yükleri İstanbul'a taşımasını, İstanbul'daki yükleri Sinop'a taşımasını, Erzurum'a yani yüklerin, tırların gitmesini istiyor. Fabrikanın çalışmasını istiyor. O fabrikada işçilerin çalışmasını istiyor. O fabrikanın ürettiğiyle binlerce insan geçinebiliyor. Binlerce ihtiyaç karşılanabiliyor. Bunu istiyor. Şayet bu nevi gemilerden sen diyelim ki 40 trilyonluk gemiden 1 trilyon zekat almaya kalkarsan gemiyi daha yüzmeden batırır.
Batırır.
İslam öyle istemiyor. İslam piyasanın çalışmasını istiyor.
Eyvallah.
Zengini de kayırıyor, fakiri de kayırıyor. Dolayısıyla zenginin hizmet etmesini kolaylaştırıyor. Fakirin de ihtiyacını karşılamak için zenginleri onlar lehine teşvik ediyor. Bunu unutmayalım. Eğer diyelim ki biz evlerden, fazla evlerden zekat almaya kalkarsak kimse ev yapmaz, kimse de evini kiraya vermez. Misal olarak söylüyorum, geldiğim mahalledeydi. Son olarak 500 bin civarındaydı ev değerleri. Kiralarda diyelim ki 1500 civarındaydı. Şimdi sen 1500'den ne yapar? O yılda 18 bin lira kira geliri yapar. Pekala 500 bin liralık bir evin zekatı ne kadar olur? Yani 12.500 lira olur. 12.500 lirasını bu adam zekata verdi. Evin eskime payı var, o da var. Yıpranma şunlar bunlar var. Evin emlak vergileri var. Şunu bu var. Tuttu 15 bine. Geriye kaldı 3 bin. Ne evle uğraşacağım ne de şeyle uğraşacağım. Adam ev yapmaz. Dolayısıyla ev satın almaz. Kiraya kalmak isteyen insan da artık ev bulamaz. Bu fakirin lehine değildir. İslam ne emrediyorsa doğru olan olur. İlk önce bir ne emredildiğini ve neyin murad edildiğini kardeşlerimizin iyi anlamaları lazım.
Eyvallah.